İnternet bankacılığı kullananlara müjde. Artık %50 daha ucuza transfer gerçekleştireceksiniz. İnternet bankacılığı kullanan müşteriler için Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu BDDK tarafından işlemlerde daha az masraf ödenecek bir karar alındı.
1 Ocak 2024
İtibarıyla yürürlüğe gireceği açıklanan kararda, EFT ve havale işlemlerinde daha az masraf kesilecek. İnternet bankacılığı kullanan müşteriler için Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu BDDK tarafından işlemlerde %50 daha az masraf ödenecek bir karar alındı.
1 Ocak 2024
İtibarıyla yürürlüğe gireceği açıklanan kararda, EFT ve havale işlemlerinde %50 daha az masraf kesilecek. İnternet bankacılığının yaygınlaştırılması ve dijitalliğe yönelim teşvikinin sağlanacağı bu karar 1 Aralık 2023'ten itibaren uygulanmaya başlanacak. İnternet bankacılığı yaygınlaştırılacak. Bilgisayar, tablet ya da akıllı telefonlar aracılığı ile bankacılık işlemlerinin kullanılmasını sağlayan yöntem, internet bankacılığı olarak bilinmektedir.
Kullanımı
Son yıllarda yaygınlaşan internet bankacılığı vatandaşın mekan sınırlamasının yanı sıra zaman sınırlamasını da ortada kaldırmaktadır. Öte yandan bankanın sunduğu hizmetlere kolaylıkla erişim imkanını da taşımaktadır. Bankalar için de internet bankacılığı büyük önem arz etmektedir. Müşteri memnuniyetinin artması konusunda katkısı bulunan internet bankacılığı, bankaların maliyetlerini düşürmesine destek verebileceği gibi rekabet gücünü arttırma konusunda da tercih edilmektedir.
TCMB
Tarafından, internet bankacılığı kullanan müşteriler için büyük bir avantaj sağlayacak karar yer almaktadır. Bankacılık sektörünün dijitalleşmesini teşvik ettirecek olan bu kararı detayları merakla araştırılmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından atılan bu büyük adımda tüketici yükü hafifletmek amaca güdülmektedir.
EFT
Fast ücretleri düşüyor. Para transferlerinde alınan ücretler ile alakalı TCMB tarafından alınan kararlar resmi gazete aracılığı ile kamuoyu ile paylaşılmış bulunmaktadır. Bankaların hafta içi 16.00 sonrası ve hafta sonu 2 gün boyunca yaptıkları EFT Fast işlemleri için %50 daha fazla ödeme uygulaması mevcuttu. Resmi gazetede yayınlanan tebliğde yeni kararla birlikte bankaların bu tarih aralarında sundukları EFT Fast işlemlerinde %50 azami ücret uygulamasına son verildi. Bu kapsamda %50 fazla ücret uygulaması artık olmayacak.
TCMB'nin aldığı
Kararın 1 Aralık 2023'te yürürlüğe gireceği belirtilmiş bulunuyor. Bu kapsamda bu düzenleme ile birlikte tüketiciler bankalar aracılığıyla yaptığı işlemlerde azami ücret tarifesi ödemeyecek.
TCMB'nin
Aldığı bu karar internet bankacılığının yaygınlaştırılması teşviğinin yanı sıra bankaların dijital dönüşüm süreci içinde önemli bir adım olarak bilinmektedir. İnternet bankacılığı kullanan tüketici için EFT ve havale işlemlerinde zaman eşitlenmesi kararı hem müşteri hem de banka için yaşanan önemli bir gelişmedir.